Merhabalar arkadaşlar, işte çubuğum, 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 çubuğum büyümüyor, çubuğum büyümüyor. Bu sefer biraz kafasına kafasına
Burası karışacak, vaziyet alın.
vurayım da <laughs> başına başına kan toplansın, kan gelsin diye şöyle habere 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 haberlere haberlere vurayım da biraz hiç olmazsa canlansın. Bakayım, evet. Evet, çubuğum büyüdü sevgili arkadaşlar. Haber arası hemen başladı. Hemencecik haberlere geçiyorum. Kiralık katil tutup annesini öldürdü. Rın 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 rın. Arkadaşlar özür dilerim. Bu haber biraz horrorlu. Yani biraz trajik, biraz da böyle gerilimli, korkunçlu bir haber. O yüzden sıkı tutunun. Çocuklarınızı ekran başından lütfen uzaklaştırın. Bu haber yetişkinlere özel bir haber sevgili arkadaşlar. Rın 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 rın. Evet, bakın gördüğünüz gibi çubuğum da habere yaklaştıkça nasıl da gerilimden korkuyor, tırsıyor.
Erkek arkadaşını görmesine izin vermedi diye on dört yaşındaki kız kiralık katil tutup annesini öldürttü. Rusya'da otuz sekiz yaşındaki bir kadın on dört yaşındaki kızının tuttuğu kiralık katil tarafından öldürüldü. Gerekçe kızının erkek arkadaşıyla görüşmesine izin vermemesi. otuz sekiz yaşındaki kadın iki kiralık katil tarafınca dövülerek ve boğularak öldürüldü. Adı Anastasia Milevskaya. Anastasia'nın cesedi plastik bir torbaya sarılı şekilde çöpte bulundu. Polisler katillerin Milevskaya'nın on dört yaşındaki kızı ve kızının on beş yaşındaki erkek arkadaşı olduğunu belirledi.
Psikoloji biliminde de bunun bir yeri var. Anneler, daha doğrusu ebeveynler çocuklarına o kadar çok sahipleniyor ki kızıyor ebeveynler çocuklarına. Çünkü ben onun yaşında olmam lazımdı. Şu aklımla, şu zekamla çocuğumun yaşında olmam lazımdı diyerek içten içe çocuğa ekstradan bir sahiplenme gerçekleştiriyor ve dolayısıyla çocuğa da öyle bir psikolojik baskı uygulamış oluyor. Çocuğu kendinden kopartmak istemiyor, yani adeta bir eşi haline de gelmiş olabiliyor. Bu ister erkek olsun, ister kız çocuğu olsun ve psikolojik olarak bilinç altında bir kakışım gerçekleştirerek çocuğa bu baskı olmuş oluyor. Aslında burada Vanya'nın yapacağı şey ebeveynlerini kendi içinde öldürmesi gerekiyordu. Yani annesini öldürtmeyip kendi içindeki kendi düşüncesini, baskıcı ebeveyn düşüncesini ne yapması gerekiyordu? Öldürtmesi gerekiyordu. İki arkadaş tuttun madem, parasını da verdin, kendini dövdürtseydin Vanya, kendini dövdürmen lazım. Ne kadar da güzel bir anne değil mi? Vanya iki erkek arkadaşını da bir araya gelip onlara da ekstradan para verip ne yapmış? Annesini saatlerce dövdürtüp sonra da tırsıp bu çok fazla dövüldü. Saatlerce <laughs> Saatlerce dövdürttük bunu, ne yaptık biz falan diye ne yapacaklarını bilemeyip hemen bir panikle ne yapacağız ne yapacağız derken akıllarına gelen mucizevi zekice bir yolu denediler. Annesini çöpe attılar. Evet, gazetede olayın kahramanı Vanya. Sen niye Vanya'nın fotoğrafını büyük koymuyorsun da direkt annenin fotoğrafını büyük koyuyorsun, değil mi? Niye? Çünkü anne daha güzel. Burada işte o bahsettiği psikolojik şey var. Anne de diyor ki ya benim sevgilim olması gerekiyordu aslında, Vanya'nın değil. Bilinç altında annenin de böyle bir şey olmuş olabilir. Çünkü ben Vanya'dan daha güzelim. Ve kızına o şekilde de bir baskı yapmış olabilir. Bilemiyoruz tabii ki. Bununla birlikte Anastasia'nın çok memnun olması gereken bir konu var arkadaşlar. Nedir o? Şimdi sık sıkça da söyleniyor. Halkımızı enflasyonda ezdirmedik diye bir şey var. Anastasia da hiç olmazsa enflasyona ezilmemiş oldu. Ezilmemiş olarak gitmiş oldu sevgili arkadaşlar. Hemencilik diğer habere geçeceğim. Hangi habere geçiyorum? Bakayım bakayım bakayım. Çocuklu bir haber var arkadaşlar. Evde oturuyorsunuz, yalnız başınıza düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ya arkadaş bir şey vardı, birisi vardı. Manken böyle sahneye çıkıyordu. Nicole Williams English ne yapıyor acaba? Hamileydi de falan diye böyle enflasyon, alım gücünün düşüklüğü, geçim sıkıntısının arasında siz Nicole Williams English'i düşünerek falan diye dert ettiyseniz bakın hamilelikten sonra kilolarını vermiş. Sen dert ediyordun işte. Dert ediyordun, bak işte senin medya bundan kurtardı. Peki peki asıl haber ne? Asıl haber ne? Ne yapmış da Nicole Williams English habere takla attırıp üst boyutlara nasıl çıkarmış? Podyuma kucağında bebeğiyle çıkmış arkadaşlar. Sen bunu yapamazsın. Yani bu arada bu şekilde çıkmasının nedeni de sevgili arkadaşlar, bebeğin de nereden çıktığını da göstermek istiyor. Gerçekten çok samimi. Yani insanlar merak ediyor olabilir. Yani bebeğiyle çıkıyor. Ulan bebeğiyle sahneye çıkıyor ama bu bebek nereden çıktı? Ya sen kocanla da birlikte çıksana. Ailecek böyle kocana sarıl. Kocan da yine böyle, o da mayolu. Hatta tangalı. Tangalı falan sahneye çıksınlar ya. Ne var yani bunda bu kadar. Maksat bizim merakımız giderilsin. Bakın ne diyor? Ne kariyerini ne anneliğini ihmal etti. Siz de annenize bir bakın. Siz annenize bugün şeyi sormanız lazım. Anne niye tangayla birlikte kucağına beni alarak sahneye çıkmadın, gezmedin, mayo defilesine niye çıkmadın? Anneliğini yerine getirmedin. Belki de Anastasia annelik görevini bu şekilde yerine getirmediği için Vanya'da annesini saatlerce dövdürtmek <laughs> zorunda kalmış olabilir. <laughs> Allah muhafaza. Yarın bugün çocuklar ebeveynlerini sorguluyorlar işte böyle. Bir sürü bak olaylar oluyor. Delirdik artık. Sadece Türkiye değil, dünya delirdi arkadaşlar. Hepimiz delirdik. Bak en tane olaylar zinciri var. Bu delirmenin sonucu. Lap diye hemen başka bir habere geçiyorum. Diyor ki haber, dinci platformun isteği kabul gördü diyor arkadaşlar. Ne istiyormuş?
A K P'li Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği festival kapsamında planlanan Hande Yener konseri iptal edildi. Karar Müdafaa-i İslam adlı bir grubun başlattığı kampanyanın ardından alındı.
A K P'li belediyeler konser iptallerinde hız kesmiyor. Melike Şahin, Mabel Matiz ve Hüseyin Turan'ın ardından şimdi de sıra Hande Yener'de.
Diyorlar ki yaşam tarzınıza karışmıyoruz. Yaşam tarzınıza karışmıyoruz. Ama belli bir yere kadar, yani köprüyü geçene kadar tabii ki. Yarın bugün laiklik de tartışılır hale gelecek. Algı yaratmak için yaşam tarzınıza karışmıyoruz gibi göz boyayıcı cümlelerle insanları oyalamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ya zaten sen ekonomiyi göçertmişsin.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle.
Alım gücünü düşürmüşsün. İnsanlar sürünüyor. Yarın ne olacağı belli değil. Yaşam tarzını zaten oradan gebertmişsin yani. Oradan bitirmişsin. Ben istediğimi alamıyorum. İstediğim gibi gezemiyorum. İstediğim gibi hayatımı özgürce yaşayamıyorum. Sadece ekmek alıp böyle onu kemirecek miyiz yani? Biz sosyal yaratıklarız. Bir hareket etmemiz lazım. Hayatın içinde kendi insani özelliklerimizi sergileyebiliyor olmamız lazım değil mi? Sevgili arkadaşlar, yıl iki bin yirmi üç. Bakın yarın bugün iki bin yirmi dört olacak. Ondan sonra da iki bin yirmi beş geliyor. Neyse, biliyorsunuz gerisini. <laughs> Şimdi arkadaşlar hepimiz ufak ufak sıyırdık, delirdik. Enflasyon delirtmiş olabilir tabii ki yani insanları da. Avcılar'da bir kadıncağız balkonda twerk yaparken çırılçıplak, çırılçıplak. Ya üstüne hiç olmasa bir, bir cübbe giy, bir havlu al değil mi yani? Yok, çırılçıplak. Demire çıkmış, demirde falan, hatta yapamıyor da yani. Ama işte bak, terbiyesizlik, ahlaksızlık almış yürümüş arkadaşlar. Hayır, bakın şimdi göreceksiniz videoda terbiyesizlik, ahlaksızlık nerede? Bunu çeken elemanda. Yani sen bunu çekiyorsun ulan eş, hiç olmazsa iPhone'la çek. Hani Android'de görüntü bok gibi. Zoom yap. Biz de bir görelim yani. Rahat göremiyoruz. Ben şimdi rahat göremedim, bu twerk yapıyor mu yapamıyor mu falan bilemiyorum yani. Hiç olmazsa kadının şu şovunu alkışlayacağım ben belki orada. Bu da bir sosyal sorumluluk projesidir. <laughs> Yani birbirimizi desteklememiz lazım. O da orada sanatını şey yapıyor. İlla Natalia Williams English gibi manken gibi şeye mi çıkması lazım? O da orada kendi mankenliğini yapıyor yani. O da kendi dünyasında bir yerde. Ayrıca Esenyurt'ta da yine çırılçıplak dolaşan bir vatandaş. Bunları normal karşılamamız lazım.
Tımarhanede kaç kişisiniz diye soran yabancıya tımarhane sakininin verdiği cevap çok anlamlı. Bizi boş ver. Asıl siz dışarıda kaç kişisiniz?
Ya bırak, bir sürü yerel kıyafet var. Yerel, yöresel kıyafet var. Bir de yerel, yöreselsizlik kıyafeti olsun. Ha malafatı, e, tabancayı kaldırmış yürüyorsa o ayrı. <laughs> Toplumun huzurunu bozmaktan. <laughs> Yani toplum çok huzurlu ya. Yani şimdi biz de yani her konuda çok rahatız. Toplumun huzurunu bozmaktan sen ona ceza, ona ceza verilir. O, o kadar şey değil. Ya da sen tam madem malafatı kaldırdın, tabancayı kaldırdın, yürüyorsun. Ya ona hiç olmasa bir ceket as. Dersin ki çırılçıplak değilim kardeşim. Üstümde ceketim var, kıyafetliyim falan yani. Hiç olmasa yani.
<laughs> Hatta bir poşet az. Bak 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 poşete zam gelmedi yine yirmi beş kuruş. Yani orada o da bayrak gibi salınsın. Sen kendi cumhuriyetini falan deklare etmiş olursun. Ya da kendi adının poşetini yaptır. Kazım İmparatorluğu falan filan gibi dolaşırsın yani böyle. Kazım İmparatorluğu'ndan geliyorum. Oo Kazım Bey memnun oldum. <laughs> Ya, yani <laughs> bak o zaman tokalaşabilirsin de yani. Tokayı da siz sadece elle yapıldığını zannetmeyin ha. Biliyorsunuz gerçi siz çok tokalamışsınız. <laughs> Çok toka yapmışsınızdır siz. <laughs> Yani bu kadar da olmaz diyerek bu bölümü burada finallendiriyorum sevgili arkadaşlar. Bakın netekim <laughs> İlla inatlaşacak. Evet, illa ki inatlaşacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çubuğum da küçülmüş oldu. En yakın zamanda görüşmek üzere diyorum sevgili arkadaşlar. Abone olalım, likelayalım ve yorum yazmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.